Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Marifetin sizlere verilmediğini söyle onlara Eda. Marifet sadece Rabbimizdedir. Marifet insanlara verilmez. Özellikle sizler bir şeyi unutuyorsunuz. Onlara tekrar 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 hatırlatın o halde. Keramet, fazilet, mucize, hikmet, basiret, bütün güzellikler Rabbimizin katından indirilir. Onlar insanlara ikram edilir. Onlar Rabbimizin yaratmış olduklarına ikram edilir. Buradaki olay tam olarak öyle bir şeydir. Rabbimizin lütfundan, ikramından çokça feyiz alanlar onun rahmetiyle rahmetlenir, onun kelamıyla aydınlanır. Öyle zamanlar gelecek ki aslında birçoğunuz hissediyorsunuz. Gerçekten sizleri korkutmamak adına söylemek istemiyoruz. Lakin özellikle sizlere bir yıldır ya da daha fazla aynı şeyleri defayetle neden hatırlattığımızı akledemediniz. Özellikle sizlere toprakla barışın, toprak intikam almak istiyor, toprak üzgün ve öfkeli dediğimiz halde inanmayanlar oldu. Onlar toprağın canlı olduğunu unutmuşlardı Eda. Onlar sadece mahsullerini çürüksüz ve hormonlu olarak almayı tercih ediyorlardı. Toprağı zehirlediklerini bilmiyorlardı. Ama bir gün toprak ve dostları onunla birlik olup insanoğlundan intikamını alacaktı. Masal gibi geliyor değil mi sizlere? Siz yaptıklarınızın hesabı olmayacağını mı sandınız? <coughs> Ay. Sizler hesap gününün ne zaman geleceğini merak etmek yerine hala hayıflanıp pişman olmaz mısınız? Sizler öylesine mi söyleriz sanırsınız? Toprak ananın canlı olduğunu unuttunuz mu siz? Kerametin sizlerde olduğunu mu sandınız siz? Ah sen insanoğlu! Hep hayatın boyunca yanlış yaptığın bu oldu biliyor musun? Kibirlenip her şey senin elinden oluyor sandın. Hiç Rabbinin rahmetini, bereketini, faziletini göremedin. Toprağın sana vermiş olduğu hediyeleri göremedin. Ekinlerin için teşekkür edebildin mi toprağa? Rabbine şükür edebildin mi sen? Sen unuttun insanoğlu. Sen kendinde keramet var sandın. Ekip biçtim, çabaladım dedin ama yine toprağı görmedin, Rabbine şükrü etmedin. Su kaynaklarının da tükeneceğini söylemiştik. İleride dünyada su savaşlarının çıkacağını da söyledik. Bunları bir yıl öncesinde sizlere suyu dikkatli kullanın diyerek de söylemiştik. Lakin insanlık yine inanmak istemedi. Onlar sanıyorlar ki ellerindeki tükenmez, ellerindeki bitmez, kıtlık başlamaz sanıyorlar. Onlara söyle Eda, sizler akleden ve uyarıları alan bir kavim olursanız kıtlığı yaşamazsınız. Ama sizler uyarıları almaz, gerçekten Rabbimizin kelamlarını görmezden gelirseniz, bilin ki sizler de kapitalist düzene teslim olanlar gibi kıtlık ve yokluk çekeceksiniz. Özellikle sizler bir damla suya muhtaç kalacaksınız.
Zira sizler doğanın dengesiyle oynayanlara eşlik eder, onlarla birlikte saf tutarsanız bilin ki sizler de onlar gibi cezasını çekenlerden olacaksınız. Onlara söyle Eda, özellikle dünyanın üzerinde çok farklı oyunlar oynanıyor. Kimyasallar üzerinden özellikle nörolojik hastalıkların çoğalmasını hedefleyen bazı çalışmalar yapan ülkeler var. Onların iyice amaçlarından çıktığını gördük. Onlar gerçekten kendilerini öylesine akıllıca saklıyorlar ki dünya basını sadece Amerika, Rusya, İsrail üzerine kilitlenirken Japonya, Çin ve Kore, özellikle bu ülkeler birlik ve beraberlik bilinciyle dünyaya gerçekten ciddi anlamda zararlar verecekler. Pasifik Okyanusu'ndaki savaşlara hazırlıklı olun. Orada özellikle insanlığın tarihini etkileyecek bazı saldırılar olacak. Sizler bu saldırıları tarihin kara lekeleri olarak okuyacaksınız. Üzülerek söylemeliyim ki bunları neden açıkladığımızı merak edenler de var. Sizler kerameti Eda'da sanıyorsunuz ya bazen ya da kendinde keramet olduğunu sandığınızı söylüyorsunuz. Sizler yanılıyorsunuz. Ona ne okutturursak, ona ne okutmamız gerekiyorsa ve diğerlerine de aynı şekilde onu okuttururuz. Anda okutulan mesajlarda dikkatli olur, akışa, ezgiye kendinizi bırakırsanız sizlerin frekanslarına herhangi bir şey karışmaz. Siz kendinizin okumadığını akledip Rabbinizin size bunu okuttuğunu anlarsanız karışmazsınız. Kendinizi sorgulamazsınız ve hakikatin ezgisinin sizi götürdüğü yere gidiverirsiniz. Üzülerek söylemeliyim ki Eda, onların hevalarına cevap vermenizi istiyorlar. Onlar hevalarına cevap arıyorlar. Onlara de ki bizler sizlere sadece uyarı ve müjde vermek için buradayız. Bizler uyarılarımızı öylesine yapmayız. Vardır bir bildiğimiz. Olmadan önce uyarırız ki sizleri dikkat edin. Öğretilerimizin kıymetini bilin. Rabbimizden gelen kelamların feyzinden yararlanın deriz. Vaziyetinizin farkındayız. Hala inanmamak için direniyorsunuz. İnanmayın o halde. Kalbiniz sizi nereye götürüyorsa oraya gidin. Zaten bizler de oradayız sizlerle birlikte. İşte sizler bunu akledemiyorsunuz. Sanır mısınız ki burada konuşmanız gerekir? Burada bir şeyler anlatmanız gerekir? Hayır. Sizler berrak ahi olmak için buralarda bir şey anlatmayı beklemeyin. Kalbini, ruhunu berraklaştıran, kalbine geleni, Rabbinden geleni aktaran, tebliğ eden herkes berrak ahidir. Sizler bazılarınız dinleyici olacak, bazılarınız öğretici olacak. İlim okulumuzdan mezun olanlar öğreticiliklerini dünyada da anlatmaya başlayacaklar. Sizler burada gördüğünüz küçük bir ailenin ne kadar büyüyeceğini göreceksiniz. Dünya şahitlik edecek. Gerçekten Türkiye'nin birçok konuda öncü olacağı durumlar gelecek. Yeter ki topraklarınız Topraklarınızdakiler uyansınlar ve onlar Rablerinden gelen bu hediyeye sahip çıksınlar. İkram-ı kelamından Rabbimizin feyiz alsınlar ve onun ikramına mazhar olsunlar dediler.